Yapma dedim, etme dedim Feryat ettim, ne söyledim Üzülürsün oralarda, gitme dedim Üzül mevsiminin çağrı gecesindeyim yar Yıkılan hayallerimin enkazı var kalbimde Bitmeyen yasım var benim senden yadigar Ateşiyle dağlayan bir acısın gönlümde Üzülürsün seni anlamaz o soğuk duvarlar Böyle bir sevda gördün mü sen ömründe Son arzusu sorulan idam mahkumu gibiyim İlle de sen derim beder olsa da canıma Yokluğunun derinliklerinde vurgun yedim, kurban olurum. Ben bir güzel bakışına varlığın cennet, yokluğun cehennem dedim. Gidişinle yazık ettin tertemiz aşkımıza. Başkasına gitme dedim Bilemedim yar sana ne söylesem bilemedim Her sabah uyandığımda yanımda sen yoktun Hasretinden geceleri gözyaşımı silemedim Yoksa bu kadar çok sevilmekten mi korktun Senden sonra bir türlü kendime gelemedim ...odamda hala buram buram sen kokuyorsun. Şayet bir gün geri dönmek geçerse içinden... ...bu aşkın celleti olduğunu bilmelisin. Kalbin acısı da yalnızlığın şiddetinden... ...anaları bir kadehe doldurup içmelisin. Seninle kovulduk biz aşkın cennetinden... ...yalnızın kör kuyusundan bir erisin. Bilemedim, bilemedim. Ne söylesem bilemedim. Hasretinden göz yaşımı